Değerli arkadaşlar, birinci sorumuz dokuz faktöriyel eksi sekiz faktöriyel bölü yedi faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Şimdi aşağıdaki yedi faktöriyele benzetmeye çalışmalıyız. Yukarıdaki ifadeyi biz dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel eksi sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Aşağıda da yedi faktöriyel var. Bakın yukarıdaki ifadede yedi faktöriyelli ifadeler ortak oldu. yedi faktöriyel parantezini aldığımızda burada dokuz çarpı sekiz yetmiş iki. Burada da sekiz kalıyor. Aradaki işaret eksi. Evet. yetmiş iki eksi sekiz dedik. Aşağıda da yedi faktöriyel var. yedi faktöriyeller sadeleşti. yetmiş ikiden sekizi çıkardığımızda altmış dört buluyoruz. Cevabımız D seçeneği. Değerli arkadaşlar, ikinci sorumuz n artı iki faktöriyel eşittir kırk iki çarpı n faktöriyel eşitliğini sağlayan n sayısı kaçtır? Şimdi şuradaki n artı iki faktöriyeli karşı taraftaki n faktöriyele kadar indirebiliriz. N artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel şeklinde yazdık. Karşıda da kırk iki çarpı n faktöriyel var. Bakın buradaki n faktöriyeller sadeleşti. Burada n artı iki çarpı n artı birin kırk ikiye eşit olduğunu gördük. Bunlar ardışık doğal sayılar. kırk iki ardışık doğal sayılardan altı ile yedinin çarpımı. Yani küçük olan altı, büyük olan yedi olmalı. Doğal olarak buradan n sayısı n artı bir altı ise n artı iki yedi ise n sayısı beştir. Cevabımız C seçeneği. Değerli arkadaşlar, üçüncü sorumuz iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılma hakkı elde eden Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın şampiyon, şampiyon öncesi yaptığı bir hazırlık maçında yedi kişilik yedek kadrosu gösterilmiş. Yedek kadroda bulunan futbolcuların forma numaralarının çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman burada en büyük sayı yirmi iki. yirmi ikiyi biz iki çarpı on bir olarak yazabiliriz. on biri şuraya yazdım. iki kaldı. ikiyi de yukarıya yazdım. Şimdi yirmi ikiden küçük on sekiz var burada. Başka on var bakın. on birin yanına onu ekledim. Üstünü karalıyorum yazdıklarımın.
on sekiz var. on sekizin içerisinde dokuz çarpanı şuraya ekledim. Sırayla geliyorum. iki kaldı çarpan, onu da yukarı ekledik. Daha sonra dokuzdan küçük sekiz çarpanı var. Şimdi şuradaki ikiyi de alalım. iki çarpı iki dört. Bir iki de burada var. sekiz. Şuraya yazdım. Daha sonra on dördü de aldık bakın. on dördü yedi çarpı iki yazıp ikiyi yukarı yazdım. on dört de gitti. Şimdi on beş kaldı. on beşi de getirelim şuraya çarpı olarak. Yani bir otuz çarpanı var. Onu da biz altı çarpı beş olarak yazalım. Dikkat edersek değerli arkadaşlar, buradaki bütün terimleri, ben aslında bütün terimleri buraya büyükten küçüğe doğru faktöriyeldeki düşünceyle büyükten küçüğe doğru getirebildim ve hepsinin on birden beşe kadar geldiğini gördüm. Yani bu on bir faktöriyel olsaydı bire kadar gidecekti. Yani şuraya, şuraya parantez içinde yazayım karışmasın. dört, üç, iki, bir eklenecekti. Yani bu nedir? dört faktöriyel. Şimdi on bir faktöriyel olmadığına göre dört faktöriyele bölüp şuradaki dört faktöriyeli götürebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu. Cevap üzerinden de on bir faktöriyel bölü dört faktöriyeli açıp yaparsak sondaki dört, üç, iki, bir çarpanı gider. Kalan ifademiz aynen buradaki gibi olur. Cevabı. Değerli arkadaşlar, dördüncü sorudayız. A, B pozitif tam sayılardır olduğuna göre A artı B toplamı en az kaçtır diye soruyor. otuzu karşıya atarsak A faktöriyel eşittir otuz çarpı B faktöriyel şeklinde yazılır. Şimdi faktöriyel söz konusuysa otuzu biz ardışık doğal sayıların çarpımı olarak altı çarpı beş olarak yazabiliriz. Şu şekilde oldu. Bakın burada B'ye öyle bir sayı vermeliyiz ki karşı tarafta faktöriyel olmalı. O halde altı, beş, dört, üç, iki, bir olsaydı, yani şuradaki B yerine dört yazarsak şuradaki ifademiz altı faktöriyel olur. Yani B değerimiz en az dört olmalı. A faktöriyel altı faktöriyele eşit çıktı. O zaman A değerimiz de altı olmalı. Toplamını soruyordu en az değerini. Topladığımızda cevabımız B seçeneği oldu. Değerli arkadaşlar, beşinci sorudayız. Eşitliklerini sağlayan üç basamaklı birbirinden farklı A B C sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi baktığımız zaman A eşittir üç B, B eşittir C artı bir. Yani şuradaki B'yi üç ile çarparsak şurayı da üç ile çarpmış olacağız. Yukarıya yazabiliriz. üç B eşittir üç C artı üç.
Şimdi değerli arkadaşlar, C'den başlayarak da devam edebiliriz. B'den de başlayabiliriz. Sorun yok. Şimdi A, B, C değerlerini şöyle yazarsak, biz C'ye en düşük ne verebiliriz? sıfır verebiliriz. sıfır verdiğimizde B değeri bir oluyor, A değeri üç oluyor. Başka C'ye bir verebiliriz. bir verdiğimizde üç B altıdan B iki, A altı oluyor. Başka C'ye iki verebiliriz. iki verdiğimizde üç B eşittir dokuz, B eşittir üç, A da dokuz oluyor. Bundan daha büyük bir değer de veremeyiz. Neden? üç verdiğimizde C'ye bu sefer A on iki oluyor. Bir basamak, yani bir rakamdan oluşmalı. O halde e, bu şekilde dokuzun üstüne çıkamayız rakam olarak. Şimdi topladığımızda A B C sayılarının toplamını bulacağız. iki artı bir üç, üç artı iki artı bir altı, dokuz artı altı artı üç on sekiz, bin sekiz yüz altmış üç olarak buluyoruz. Cevabımız D. Değerli arkadaşlar, altıncı sorumuz iki basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı dört yüz otuz ikidir. Buna göre bu sayılardan en küçüğü en az kaç olabilir dediğine göre küçük sayının dışındaki ifadeler en büyük olmalı ki küçük sayıya en az kalsın. beş tane doğal sayımız var. Şimdi en büyük iki basamaklı doğal sayımız doksan dokuz. Birbirinden farklı olduğuna göre doksan sekiz. Diğer sayımız da doksan yedi. Şimdi toplamda beş doğal sayı var. Demek ki dört tanesini en büyük seçeceğiz. Bakalım ne oluyor? üç yüz altmış, üç yüz yetmiş yedi, üç yüz seksen dört, üç yüz doksan oldu. İşte aslında burada ne yaptık? En küçük sayı dışındaki dört sayıyı maksimum değerinde seçtik. O halde en küçük sayıya en az değer kalmış oldu. Toplam beş sayının toplamı dört yüz otuz iki idi. dört sayının toplamı üç yüz doksan oldu. Çıkardığımızda en küçüğü en az olan sayı kırk iki olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği. Değerli arkadaşlar, yedinci sorudayız. bir, iki, üç, dört, beş rakamlarının her biri birer kez kullanılarak yazılabilecek beş basamaklı A, B, C, D, E doğal sayısında A artı B, C artı D'ye eşitmiş. Buna göre bu eşitliği sağlayan en büyük A B C D sayısı en küçük A B C D sayısından kaç fazladır? Şimdi en büyük dediğine göre beş rakamıyla başlamalıyım.
Şimdi A'ya beş yazdığımızda B'ye eğer dört yazarsak geri kalan üç tane sayının toplamı dokuz olamaz. Eğer B'ye üç yazarsak geri kalan iki tane sayının toplamı da sekiz olamaz. Ama B'ye iki yazabiliriz. iki yazdığımızda C'yi dört seçmeliyiz. Çünkü C basamak değeri olarak D'den büyük. D'yi de üç seçmeliyiz. Dışarıya bir rakam kalıyor. O da E rakamıdır. En büyük sayımız bu. En küçük sayıyı bulmak için bir kere A'yı kesinlikle bir seçmeliyiz. bir seçtiğimizde değerli arkadaşlar, B'yi iki seçersek karşı taraf üç olamaz. üçten büyük olur. B'yi üç seçersek karşı taraf dört olamaz. dörtten büyük olur. B'yi dört seçersek karşı taraf beş olmalı. üçe iki olur. Dolayısıyla B'yi dört seçeceğiz. C D'yi de bire dört dedik. iki üç şeklinde seçeceğiz. C küçük olsun, basamak değeri büyük olduğundan. Şimdi bu sayımızın da dışarıda kalan rakamı beş, o da E'ye gelecek. bir, dört, iki, üç, beş. Kaç fazladır diye sormuş, çıkardık. Ee, daha sonra şurada dokuz kaldı. Değil mi? Daha sonra şurada bir kaldı. Şurada sekiz kaldı. Şurada üç kaldı. otuz sekiz bin yüz doksan altı cevabımız A seçeneği. sekizinci sorudayız değerli arkadaşlar. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre A B sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi basamak çözümlemesi yaparsak A B yerine on A artı B, B A gördüğümüz yere de on B artı A yazarsak yüz kırk üçe eşitmiş. on bir A artı on bir B oldu burası. yüz kırk üçe eşit. on birleri ortak paranteze alırsak değerli arkadaşlar, on bir ile yüz kırk üç sadeleşir, on üç olur. Yani A artı B on üç olacak. Ve A B sayısının alabileceği en küçük değer soruluyor. O zaman birler basamağında A, onlar basamağında B olduğu için, onlar basamağında A, birler basamağında B olduğu için en küçük olması için A'yı en küçük, B'yi en yüksek seçmeliyiz. Şimdi B'ye en yüksek dokuz verebiliriz bir rakam olarak. A'ya da dört vermeliyiz. Cevabımız kırk dokuz olur. C seçeneği.
Değerli arkadaşlar, dokuzuncu sorudayız. X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılardır. X Y eksi Y X kırk beş olduğuna göre X artı Y toplamı en çok kaçtır? Şimdi burada da sayılarımızı basamak çözümlemesi yaparsak X Y yerine biz on x artı Y, Y X yerine de on y artı x yazabiliriz. on x'ten x çıktı dokuz x, y'den on y çıktı eksi dokuz y, kırk beşe eşit. dokuz parantezini alırsak x eksi y eşittir kırk beş. dokuzda kırk beş sadeleşti. X eksi y eşittir beş. Şimdi bir x y sayısı değil x artı y toplamı soruluyor bize. En çok kaçtır demiş. Şuradaki y'yi karşıya atarsak daha rahat görebiliriz. X eşittir y artı beş olur. X artı y'nin en çok olması için y'nin de x'in de en fazla değerini alması lazım. Şimdi ikisi de bir basamak belirttiğinden dolayı, yani bir rakam olmalı. Y'ye biz en fazla ne verebiliriz? dört veririz. beş verdiğimizde x rakam olmaktan çıkar, on olur. Dolayısıyla dörde dokuz olmalı. dokuz artı dört en fazla on üç olur. Cevabımız A. Değerli arkadaşlar, onuncu sorudayız. üç basamaklı üç tane sayı var burada. Doğal sayılar. Toplamları verilmiş iki bin üç yüz otuz bir. A B C sayısının en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi basamak çözümlemesi yaparsak sayılarımızı yüz A, yüz bir A, yüz on bir A, yüz B, yüz on B, yüz on bir B, yüz C, yüz on C, yüz on bir C şeklinde oluyor. iki bin üç yüz otuz bir eşit. yüz on bir ortak parantezine alırsak A artı B artı C iki bin üç yüz otuz bir eşit. yüz on bire bölersek her iki tarafı değerli arkadaşlar, A artı B artı C yirmi bire eşit. Şimdi en büyük A B C sayısı isteniyor bizden. En yüksek yüzler basamağını yapmalıyız. dokuz. Daha sonra onlar basamağını da yapabiliriz. Rakamları farklı demediği için onlar basamağındaki sayıyı da dokuz seçiyorum. on sekiz etti. C'ye de üç kaldı. Yani sayımız dokuz yüz doksan üç olur. Rakamları farklı deseydi dokuz, sekiz ve dört seçerdik. Aklımızda bulunsun. Cevabımız C seçeneği.
on birinci sorudayız değerli arkadaşlar. Rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı bir doğal sayı rakamlarının sayı değerleri toplamının üç katından yirmi bir fazladır. Bu sayının rakamlarının sayı değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi sayımız A B olsun değerli arkadaşlar. Şimdi bu iki basamaklı doğal sayı rakamlarının sayı değerleri toplamının üç katından yirmi bir fazlaymış. Yani rakamların sayı değerlerinin toplamının üç katından yirmi bir fazla şeklinde yazdık. Şu A B sayısını biz çözümlersek on A artı B'dir. Karşı tarafı da şu şekilde dağıtırsak üç A artı üç B artı yirmi bir oldu. Şimdi A'ları böyle aldık yedi A. B'leri şöyle aldık eksi iki B ya da iki B'yi karşıda da bırakabiliriz. Şöyle oldu. Şimdi bu koşulu sağlayan A B sayılarına bakmamız gerekiyor. Şimdi A'yı yedi A'dan bir sayı çıkarıyoruz ve yirmi bir ettiğine göre buradaki A'ya vereceğimiz değer üç versek yirmi bir olur. Ama B sıfır olur o zaman. Sıfırdan farklı diyor. A'ya dört versek yirmi sekiz olur. Bu sefer kalan sayı yedi olmalı. iki B yedi olamaz. Çift sayı olmalı. A'ya beş verdiğimizde değerli arkadaşlar otuz beş, B'ye de yedi verdiğimizde otuz beş eksi on dört yirmi bir olur. Doğal olarak bir tane sayımız beş, bir tane sayımız yedi. Bunların sayı değerlerinin çarpımı soruluyordu bize. otuz beş olur değerli arkadaşlar. Sizler buradaki yedi A eksi iki B eşittir yirmi biri iki B'yi karşıya atarak şu ifadenin yedinin katı olması lazım diye düşünerek, bakın yedi A çünkü, buradaki B'ye değerler verebilirsiniz. Bu şekilde daha rahat görebilirsiniz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Değerli arkadaşlar on ikinci sorumuz A iki B üç basamaklı, B A iki basamaklı doğal sayılardır. Toplamları beş yüz elli sekiz olarak verilmiş. A çarpı B çarpımı kaçtır diyor. İki farklı yaklaşımda bulunacağız. Şimdi A iki B ile B A sayısını alt alta topladığımızda beş yüz elli sekizmiş. Şimdi buradan anlıyoruz ki A artı B ya sekiz ya on sekiz. on sekizin yukarısında bir sayı olamaz. Çünkü A artı B en fazla dokuz dokuz alarak on sekiz olabilir. Bakıyoruz iki ile B'yi toplamışız beş. A'yı aşağıya almışız beş. Eğer eldeli bir toplama değilse bu, A'yı beş seçebiliriz.
A'yı beş seçebiliriz. B'yi de üç seçebiliriz. iki artı üç beştir çünkü. O zaman B üç A beş değerimiz birler basamağındaki ifadeyi de sağlıyorsa ki üç artı beş sekiz sağlıyor. Demek ki A değerimiz beş, B değerimiz üç. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Diğer bir yöntem olarak çözümlediğimiz zaman burası yüz bir A toplamda on bir B artı yirmi, ondan sonra karşı taraf beş yüz elli sekiz. Şimdi değerli arkadaşlar, şu yirmiyi karşı tarafa atarsak yüz bir A artı on bir B eşittir beş yüz otuz sekiz. Şimdi burada A'ya doğal olarak yüz bir A artı on bir B eşittir beş yüz otuz sekiz dedik. A'ya burada ne vereceğiz değerli arkadaşlar? Doğal olarak beş vereceğiz. Çünkü dört verdiğimiz zaman dört yüz olur. B'ye çok yüksek bir sayı kalır. B rakam olduğu için en fazla dokuz olabilir. Şu beş yüz otuz sekizi beş yüz artı otuz sekiz olarak düşünürsek A'ya beş vereceğiz. Burası beş yüz beş oldu. Demek ki beş yüz beş çıkardığımızda geriye otuz üç kalıyor. Bu otuz üç sayısını da on bir B'den sağlayacağız. Yani B'ye burada üç vereceğiz. Burası da otuz üç olacak. Doğal olarak B, B değerimiz üç, A değerimiz beş. Bize çarpımlarını soruyormuş. on beş olarak buluyoruz. Cevabımız A seçeneği. İster bu şekilde ister de çözümleyerek yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, on üçüncü sorumuz şöyle. A B ve B C iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A B C ifadesi iki basamaklı A B ve B C'nin toplamı şeklinde tanımlanıyor. O zaman buradaki ifadeler beş M ve artı M sekiz iki basamaklı sayılarının toplamı. Buradaki ifade kırk sekiz artı sekiz M iki basamaklı sayılarının toplamıdır. O halde biz bunları çözümleyelim. Bakın burada beş M var zaten. beş M'i biz nasıl yazarız? elli artı M şeklinde yazarız, çözümleriz. İki basamak sayı bunlar. Buradaki M sekizi de on M artı sekiz olarak. Karşı tarafta kırk sekiz var ve yanında da seksen artı M var. Şimdi bilinmeyenleri bir tarafa toplarsak burada on bir M var. M'yi de yanına alırsak on bir M eksi M Eşittir. Burası yüz yirmi sekiz, burası elli sekiz. Yani yetmiş kalır yüz yirmi sekiz eksi elli sekizden. on m eşittir yetmiş ise her iki tarafı ona bölersek m değerini yedi buluyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. Değerli arkadaşlar, on dördüncü sorumuzdayız. Güzel bir soruya benziyor. X ve Y sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere aşağıdaki cep telefonunun şarjı yüzde X Y'dir. X Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere telefon bir süre kullanıldıktan sonra ekrandaki X Y sayısı Y X kadar azalmış ve ekranda kalan şarj yüzde yirmi yedi olarak belirtilmiş. Buna göre ilk durumda ekranda görülen şarj yüzdesi en çok kaçtır? Şimdi X ve Y'nin sıfırdan farklı olduğunu bize vermiş. Bunları aklımızda bulunduralım. Ve X Y sayısı Y X kadar azalmış. Ekranda kalan şarj yüzde yirmi yedi olmuş. Yani X Y'den Y X'i çıkardığımızda yirmi yedi olmalı değerli arkadaşlar. Çözümlersek on x dokuz x, Y'den on y çıkarsa dokuz y, eksi ama dokuz y, yirmi yediye eşit. dokuz parantezinde x eksi y eşit yirmi yedi. Sadeleştirirsek dokuz ile yirmi yediyi x eksi y eşittir üç olacaktır. Şimdi bize şarj yüzdesi en çok kaçtır diye soruyor. Yani başlangıç, başlangıçtaki şarj yüzdesi yüzde x y idi. Şimdi burada x'in en büyük olmasını istiyoruz. dokuz olur. X'e dokuz verdiğimizde y'nin altı olması gerekir. Farkları üç olduğu için doksan altı olur değerli arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği.